Evet sevgili izleyenler, 23 Temmuz'un ilk saatlerinden sesleniyorum sizlere. Hava sıcaklığı oldukça yüksek. Bu hava sıcaklığında lütfen özel yaşamınıza, günlük yaşamınıza dikkat edin. Evde bir kedi ve bir köpekle yaşıyorum. Bunlar biliyorsunuz ki tüylü varlıklar. Bu tüylü varlıklardan nefret ettiğim tek anlar sanırım havanın çok sıcak olduğu anlar. <clears throat> Sevgili izleyenler, bir dizi izledim. Birkaç gün içerisinde bitirdim bu diziyi. Ve korkunç bir şey birkaç gün içerisinde dizi bitirmek. Allah kimseye nasip etmesin. Düşmanıma bile nasip etmesin derler ya, gerçekten o durumdayım. Çünkü tamamen diziye konsantre olması gereken bir süreç ve bu konsantrasyon süreci içerisinde kendinizden çok şey veriyorsunuz. İnanılmaz derecede ve ben o çok şeyi verdim. Fakat izlediğim dizi hakkında çok güzel veriler de topladım. Dedim bari bunun canlı yayınını yapayım. Çok yakında Back on Stage dergisinin web sitesinde ve Instagram adreslerinde de bu konu hakkında yaptığım bir çalışmayı sevgili genel yayın yönetmenimiz Ece Ulusun'la birlikte değerlendirip güzel bir içerik haline getireceğiz. Herkesten önce, Back on Stage okurlarından önce de Ahmet Yatğın takipçileriyle birazcık bunu konuşacağız. Şöyle bahsedeyim. Dizi Game of Thrones'un tahtına göz dikmiş durumda. Game of Thrones'un ilk sezonunun maliyeti aşağı yukarı 50-60 milyon dolarken Those About to Die dizisi yaklaşık 140 milyon dolara mal olmuş ilk sezonu. Bu da aşağı yukarı neredeyse 3 katı demek oluyor. O kadar kaliteli, o kadar güzel, o kadar ilgi çekici mi? Hayır. Baştan söyleyeyim bunu. Fakat enteresan bir konusu var. Nasıl bir enteresanlık bu? Bir defa çok farklı ırklar var. Roma'ya göçmüş çok farklı ırklar var. Hispanikler var, İspanyollar, Araplar var, Yahudiler var. Ondan sonra Afrikalılar var. Yani bildiğiniz bir imparatorluktan bahsediyoruz aslında orada. Ve kıran kırana bir iktidar mücadelesi var. İşte burada Game of Thrones'u çok sık anacağız. Çünkü Cersei Lannister'ı çok anımsatan bir kadın var. Herkesle düşüp kalkan. Fakat ilginç bir şekilde kocasına büyük bir bağlılığı olan ve buna rağmen kocasını imparator yapmak için kocasını büyük tehlikelere atan bir kadından söz edeceğiz.
Küçükken bir adamın tacizine uğramış, istismarına uğramış ve büyüdükçe bahis ve at yarışları, Roma'daki at yarışlarından para kazanmış ve daha sonra iktidara kadar, Sezar olmaya kadar arzulu, istekli bir, hırslı bir adamın hikayesinden söz edeceğiz. Bunun yanı sıra iki kızının köle olduğu, bir oğlunun da gladyatör durumuna düştüğü bir annenin mücadelesinden bahsedeceğiz. Bu dizide ne spoiler ne spoiler değil bilemiyorum. Çünkü bazıları bana göre hiçbir şekilde spoiler değil ama bazı insanlar Allah kahretsin bu spoiler'ı neden verdin diyebilir. O yüzden baştan söylüyorum, spoiler konusunda ayağınızı denk alın, elinizi ayağınızı. Çünkü bu spoiler'ı ben vermeme işini çok da beceremiyor olabilirim. Fakat mümkün olduğunca vermemeye çalışacağım. Çünkü gerçekten bazen şaşırtıcı durumlarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Şimdi en önemli haberi vereyim. Anthony Hopkins oynuyor bu dizide ve enteresan bir karakter yazmışlar. Ölmek üzere olan bir Sezar'ı yazmışlar. İki oğlu var. Biri savaşçı, asker bir oğlu. Diğeri de politikacı bir oğlu. Biliyorsunuz Roma'yı politikacılar kurdu. Daha doğrusu Roma'yı politikacılar Roma yaptı. Ve bu Anthony Hopkins'in oynadığı Sezar rolü de bu ikisinden birini seçmek üzerine kurulu inanılmaz bir denklem kurulmuş burada hikaye açısından. Ve bu seçimi yaparken de çok dikkatli, çok temkinli olmaya çalışıyor. Öte yandan bahisçi ve at yarışçısı karakterimiz Game of Thrones'tan tanıyacağımız Bastardların Savaşı diye bir bölüm vardı hatta hatırlarsanız. Oradan tanıyacağımız herkesin ağzını burnunu kırmak istediği o adam var ya. Hatta göstereyim bir saniye hemen. Game of Thrones Bastard neydi? İşte şu adam. Ivan Theon'du galiba bu adamın ismi. Dizideki ismi Ramsay Bolton. Bu adam bir at yarışçısı ve at yarışçısı olmanın yanı sıra çok hırslı bir adam. İktidara yürümek istiyor. İktidar olmak istiyor. Sezar olmak istiyor. Bunu kesinlikle hissedebiliyorsunuz. Öte yandan iki kardeşin birbiriyle savaşması, kapışması var. At yarışçıları var. Oğlum durun lan. Orka.
İki kardeşin birbirini yediği bir sahneden söz edebiliriz bu dizide. Asker olan kardeş askerlikte çok yetenekli fakat politikadan bir bok anladığı yok. Öteki kardeş ise tekrar Karaköy kahvehanelerinde kendisine denk geldiğiniz zaman ağzına yeni bir şekil vermek isteyebileceğiniz iğrenç bir insan. Eşcinsellik, biseksüellik, gır boyu ki biliyorsunuz Roma'da birçok dizi sahnede bunun içerisinde. Yani tam bir Roma dokusunu alabiliyorsunuz sevgili izleyenler. Çünkü Roma'nın tarihte çok enteresan bir yeri var. Şehircilik anlamında inanılmaz şeyler yapmışlar ve bilmem kaç bin yıl önce, epey yüzyıl önce Sezarların vaadi işte yeni hamamlar yapmak, işte yeni yollar yapmak, tahıl sorununu çözmek vesaire gibi şeyler olmuş durumda. Bu <laughs> ne yazık ki günümüz demokrasilerinde yahut cumhuriyetlerinde dahi çok sık göremediğimiz şeyler. Ne var ne yoksa savaşa yatırım yaptığımız şeyler. Tabii bu hikayenin aslında dörtlü Sezar galiba öyle bir dönem ismi vardı. Dört ayrı Sezar olmak isteyen komutanın Roma için savaştığı bir dönemin hemen sonrasında kazanan Sezar'ın ardından gelişen olayları anlatıyor. Aslında bu bize Osmanlı döneminin Fetret dönemini hatırlatıyor. Tarihle ilgili olan seyircilerimiz hemen anlayacaktır. Çelebi Mehmet ve kardeşleri Musa neydi? Orhan mıydı? Diğerleri. Bunların birbiriyle savaşı Timur Devleti'nin geldiği galipten sonra birbiriyle savaşıp taht kavgaları yaklaşık 13 sene sürüyordu galiba. O 13 senelik fetret döneminin aslında bir nevi bir benzeri Roma'da da yaşanmış durumda. Roma deyince aklınıza hamamlar geliyor, çıplak kadınlar geliyor, savaşçılar geliyor, gladyatörler geliyor, büyük arenalar geliyor, at yarışları geliyor. Bunların hepsi var sevgili arkadaşlar. İnanılmaz bir Roma dokusu izleyeceksiniz. 140 milyon doları neye harcamışlar buradan görüyorsunuz. Öte yandan bütün bu prodüksiyonu, yapımları, işte binaları vesaireleri teker teker inşa etmemiş durumdalar. Buna CGI teknolojisi deniyor. Yani dijital bir şekilde o görüntüleri oraya yerleştiriyorlar. Ön sahneyi çekiyorlar. Tıpkı beni çektikleri gibi düşünün. Arkama büyük bir savaş sahnesi koyduklarını düşünün. Tabii ki burada bu şekilde konuşmuyorum. Muhtemelen savaş sahnesi olmaz bu kıyafetle, bir hamama beni koyarlar. Ama tefe koymasanlar yeterlidir benim için sevgili izleyenlerimiz. Bunun yanı sıra senaryonun inanılmaz bir dokumacılığı var. Çünkü gerçek hayatta olup bitenleri çok iyi bir şekilde işlemişler. Tabii bazı durumlar var. Şimdi Ece ile de konuşuyorduk. O Sezar ishal olarak tırnak içinde bok içinde ölerek ölüyormuş tarihte. Fakat dizide öyle değil. Bu bir spoiler değil aslında. O adamın öleceği belli. Ama yine de hangi Sezar ölmüyor ki <laughs> sevgili izleyenler? Dolayısıyla bu tarihi gerçeklik üzerine kurulu bu hikayeyi çok ciddi bir şekilde tatlı tatlı yakalayabiliyorsunuz. Bu çok enteresan bir konu. Çünkü yani özellikle Türk tarih dizilerinde bunu bazen kaçırıyoruz. Mesela Fatih Sultan Mehmet dizisini izliyorum ben. Fatih Sultan Mehmet dizisinde aslında Fatih Sultan Mehmet annesini hiç görmeden, tanıyamadan, daha doğrusu belki doğduktan sonra birkaç sene sonra ölüyor ama kendisi hiç hatırlayamadan ölüyor. Fakat Fatih Sultan Mehmet dizisinde 6 yaşına kadar yaşıyor. Şimdi bunu yapma. Yani bu senin senaryona, hikayene büyük bir katkı sağlamayacak ve şov değeri de yok. Ha annesi o zaman ölmüş, ha şimdi ölmüş. Arada çok büyük bir fark da yok. Onun yanı sıra fetih sahneleri, fetih aşamaları gerçekten var olan sürece biraz çelişiyor. Fakat burada buna çok dikkat etmeye çalışmışlar. Bununla beraber sevgili izleyenlerimiz inanılmaz bir hırs alıyorsunuz. Bu hırsı ben çok önemsiyorum. Çünkü beyaz yakalıların yaşadığı veyahut da girişimcilerin yaşadığı bu yüzyılda inanılmaz bir hırs ekosistemi var. Ve bu hırs ekosistemiyle Roma'daki hırs ekosistemi birbirine o kadar benziyor ki, yani aslında hepimiz birer Sezar olmaya çalışan girişimciler yahut beyaz yakalılar oluyoruz. Hepimiz bir gün o Sezar olacağımıza inanıyoruz. Fakat ne oluyor? Maalesef bu dünyada bir tane Sezar oluyor. Aynı anda iki tane, üç tane olursa savaş çıkıyor. Savaş çıkarsa ne oluyor? Bir sürü insan ölüyor vesaire falan filan. Bu hırsı o kadar iyi dokumuşlar ki düşünün, çocukluğunuzda taciz edildiğiniz, ki o taciz vakasında çok güzel bir spoiler var, vermiyorum. Taciz edildiğiniz bir ortamdan geliyorsunuz ve taciz eden kişinin evini yakarak gidiyorsunuz. Ondan sonra Roma'ya taşınıyorsunuz. Roma'ya taşındıktan sonra sokakta büyüyorsunuz. Sokakta büyüdükten sonra bahis, risk, kumar gibi işlerin başına geçiyorsunuz. At yarışlarının bahislerini organize ediyorsunuz. Buradan Sezar olmaya gitmeye çalışan bir karakterden söz ediyoruz. Zaten filmin afişini gördüğünüz anda Anthony Hopkins'in en arkada, onun hemen önünde de bahsettiğimiz o Game of Thrones'taki Bastard'ın yani Ivan abimizin yer aldığını görüyoruz. Onun yanındaki bütün karakterler aslında o tahta ulaşmaya çalışan fakat en çok o tahta sahipmiş gibi görünen Anthony Hopkins abimizden sonra o beyefendi geliyor. Evet, birinci sezonda o tahta oturmak vesaire gibi şeyler olmuyor tabii ki. Fakat bunun için ne bedeller ödediğini görüyorsunuz. Özellikle kumar, özellikle risk alma, özellikle bahis oynama, her şeyini riske etme, birçok şeyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Aman bunu evde denemeyin çünkü gerçekten her şeyinizi riske ettiğiniz versiyonlarda her şeyinizi bok etmiş oluyorsunuz çoğu zaman. Ama hırslı insanların hiçbirine bunu söylemek bir şey ifade etmeyecek. Çünkü sen ne biliyorsun ki salak diyecekler. Doğrudur. Ben bu konuda bilir kişi değilim. Fakat yine de dizinin gazına gelip istifayı basmayın sevgili izleyenlerimiz. Öte yandan bu hırs şelalesinin arasında bir yerde bir aşk filizleniyor. Tabii ki olmazsa olmaz. Roma deyince akla ilk olmasa bile ikinci aşk gelir. Büyük aşklar vardır. Kleopatralar vardır. Yabancı gelinler vardır. Kuzeninle evlenmeler vardır vesaire vesaire. Buradaki bizim karakterimiz bahisçi Ivan abimiz, yani Ramsay, Game of Thrones'tan bileceğiniz üzere Ramsay abimiz bir kadına aşık oluyor. Siyahi bir kadına aşık oluyor. Bu kadın da hem iki kızını köle olmaktan kurtarmaya çalışan bir kadın, hem de oğlunu gladyatör okulu mu diyeyim artık, gladyatör kulübü mü diyeyim, oraya kaptırmış bir kadın. Oğlu bu arada Afrika'da aslan öldüren bir hikayesi var. Gladyatörler arasında da bu çok duyuluyor. Gladyatörlerin en büyüğü, en deviyle savaşa, sahnelere çıkıyor. Orada annenin onu kurtarma çabası, oğlu için yaptıkları vesaire inanılmaz riskler alıyor. Bu açıdan baktığınızda yine hırs ve ihtirası, aşkın vermiş olduğu ihtirası iç içe geçmiş bir şekilde buluyorsunuz. Bu nasıl bir şey sevgili izleyenlerimiz? Uzun zaman önce bir tabir okumuştum edebiyatla alakalı. Bir eleştiride geçiyordu sanırım. En güzel hikaye o duygunun elmanın içindeki su gibi işletilmesidir oraya demişti. Çünkü elmayı ısırdığınız zaman suyu hissedersiniz fakat dışarıdan veyahut kestiğiniz zaman o suyu görmezsiniz ya. İşte aynı o şekilde hırsı, ihtirası, aşkı, Taht kavgalarını, kan gölünü, atların çıkardığı tozu dumana kattığı o sahneleri birbirinin içine o kadar iyi geçmiş bir şekilde görüyorsunuz ki sevgili izleyenlerimiz, evet ben 140 milyon dolar harcanmış bir film izliyorum diyebiliyorsunuz. Bu filmin yönetmeni Roland Emmerich'ti galiba. Hemen bakalım, sizlerle birlikte bakalım. Roland Emmerich. Evet, Roland Emmerich. Roland Emmerich arkadaşlar hangi filmleri yönetmiş? Hemen bakalım. Independence Day hatırlarsınız. The Day After Tomorrow hatırlarsınız. 2012'yi hatırlarsınız. Godzilla'yı hatırlarsınız. Evet, bu filmlerin yönetmeni aynı zamanda Stargate ve Patriot diye filmleri varmış. Midway'i ben çok gördüm ama izlemedim. Filmin yönetmeni CGI'ler hakkında çok önemli açıklamalarda bulunuyor. Hatta ve hatta sahne sahne inceliyor ve o incelediği sahneleri de dolayısıyla CGI teknolojisinde böyle adım adım yerleştirerek gösteriyor. Bu açıdan yönetmen olmak isteyen izleyicilerimiz için çok güzel bir kaynak oraya sunmuş oluyor. Şimdi bakalım. Ne diyorduk? Those About to Die. Those About to Die arkadaşlar ölmek üzere olanlar demek. Hemen bir trailerını izleyelim. Değil mi?
Life is of little value in Rome. Living in the shadow of the rich and powerful. But all of this is about to change.
Soon I shall cross to the kingdom of darkness. But nothing is more important than protecting our beloved Rome. Our enemies in Rome are dangerous.
Sevgili izleyenler, gördüğünüz üzere sahnelerde inanılmaz bir Romalılık görüyorsunuz. Tek endişem, kafamdaki tek soru işareti, Anthony Hopkins muhteşem bir oyuncu fakat İtalyan değil. Romalıların bir imparatorluk olduğunu biliyorsunuz ve İtalyan olmak zorunda olmadığını da biliyorsunuz. Ama genel olarak soyluluk üzerine kurulu olduğu için İtalyan değil derken yani o alışa geldiğimiz İtalyanlıktan bahsediyorum. Öyle çok atıp tutmaya gerek yok. Hemen bir bakalım Anthony Hopkins nereli? <laughs> Anthony Hopkins <clears throat> İngiliz, zaten Sir unvanı var, oradan bilmeliydik. Galiba İtalya ile gerçekten bir bağlantısı yok. Fenotipe baktığınız zaman da zaten çok İtalyan.
Bu ikisi kardeş. Şu sağdaki, şu sağ taraftaki politikacı, bu da asker.
My children have been taken from me.
You need money. Lots of money.
I will find a way.
I will be master of these games. I know what they crave, and I can devise entertainment that will feed that craving.
My son, show them you can fight. Then we will see each other again.
Evet sevgili izleyenler, bu Afrikalı hanımefendi hem bir kızını hem diğer kızını köle olarak vermiş, diğer oğlunu da gladyatör okuluna kaptırmış demiştik. O hanımefendi, bu da çok enteresan bir karakter. Buna da dikkat etmek lazım.
20 years ago, I scavenged. One beating taken, one beating given, one ugly errand at a time. I thought you were dead. I'm going to take everything from you. Anything can happen. Even plebeians like us might rule this city.
The moment is upon us. Kill or be killed. Let the games begin!
Sevgili izleyenler, şöyle bir sahneden bahsedeyim size. Gladyatörler Roma Sezar'ını selamlarken "We, the those about to die" diye giriyorlar. Biz ölmek üzere olanlar diye çevirebiliriz bunu. Ve savaşa öyle başlıyorlar. Eğer gerçekten kan, ihtiras, şehvet gibi yapımların ilgi odağınızdaysa bu tarz yapımlar mutlaka kaçırmamanız gerektiğini düşünüyorum. Şimdi ben bu diziyi izledim, bitirdim. Bu kısımdan sonra izleyip bitirenlerin izleyebileceği bir kısım yapabiliriz son birkaç dakikayı. Ben bu diziyi izleyip bitirdikten sonra az önce söylediğim gibi gerçekten derinlemesine bir yükseliş arzusu içerisinde olan, günümüz insanların kendinden çok şey bulabileceği bir kısımdan bahsediyoruz orada. Düşünün yani maaşlı bir işte çalışıyorsunuz ya da esnafsınız ya da kendi işlerinizi yapıyorsunuz.
Elbette aileniz için, sevdikleriniz için, güven kaynağı olabilecek bir para için koşturuyorsunuz. Fakat bunun sonu gelmiyor. Sürekli bir sorun çıkıyor. Kredi kartı ödemeleri oluyor. Bazen kiranızı ödeyemeyecek durumda oluyorsunuz. Bazen kız arkadaşınızla veya eşinizle o hak ettiğinizi düşündüğünüz o güzel tatillere gidemeyecek durumda oluyorsunuz. Sıkışmış bir halde oluyorsunuz. Daha kötü durumda olanlara tanık oluyorsunuz. Umutlarınız köreliyor. Batanları duyuyorsunuz. Kredisini ödeyemeyenleri, işten çıkarılanları duyuyorsunuz. Bütün bu olumsuzluklar, umutsuzluklar içerisinde hala savaşmaya çalışıyorsunuz. İşte bu sevgili izleyenler. İşte tam olarak dizinin size yansıttığı hikaye bu. Yaklaşık 2000 yıl önce de böyleydi. Belki de 5-10 bin yıl önce de böyleydi. Siz onu görüyorsunuz. İnsanoğlu yaşadığı, daha doğrusu evrimleştiği günden bugüne sürekli olarak savaş halinde, iktidarı ele geçirmek halinde olduğunu görüyorsunuz. Bizim Orka çok oynadın ama git şuraya git. Rahat bırak kediyi. Özür dilerim. Bütün bu karmaşa, kargaşa, mücadele halinde olduğunuz o süreçte oradan bakıyor çok tatlı bir şekilde. Belki de bana kızdı. Onun iktidarı ele geçirmek gibi bir düşüncesi var mı bilmiyorum ama yok gibi. Beni çok sevdiğini düşünüyorum Orkan'ın. Ben de onu çok seviyorum. Ama iktidarı ele geçirmek istiyorsa sıkar biraz. Onu da söyleyeyim sevgili izleyenler. İşte bu mücadele bulutu içerisinde kendi küçük dünyanızı yaratmak, kendi iktidarınızı ele almak için çabalarken birdenbire, Tuşka'nın kılları bunlar, birdenbire bir bakıyorsunuz ki inanılmaz bir sorunla karşı karşıyasınız. Problemler, bir sürü problemler yığını. İşte bu ruh halindeyken izlediğiniz zaman kendinizden çok fazla şey bulabileceğiniz, bir nevi bir katarsis yaşayabileceğiniz anlar olabiliyor. Özellikle hırslı arkadaşlarım bunu çok iyi anlayacaklardır. Çünkü Sezar olmak çok zor. Sezar'ın hakkı Sezar'a diyelim. Sezar olmak gerçekten çok zor. Bu dizide daha da zor. Bunu yoğun, tempolu ve ritmini yakaladığı bir hikaye versiyonuyla dinlemek, izlemek gerçekten sizlere keyif verecektir diye düşünüyorum. Evet sevgili izleyenlerimiz, sanırım saat 2'ye yaklaştığı için, belki de hafta içi olduğu için hiç seyirci mesajı almadım yayın yaparken. Dolayısıyla bu seyircilerin de Yorumlarını dahil edebildiğimiz bir yayın olmadı. Fakat demiştik ya, hani mümkün olduğunca en kısa zamanda fırsat buldukça bu yayınları yapacağız diye. Ben de o fırsatı bulduğum için bu yayınları yapmaya çalıştım. Bundan sonraki süreçte birazcık daha böyle müziğin, filmlerin olduğu versiyonlara geçmeyi istiyorum. Back on Stage dergisinde yine bizim yazılarımızı, içeriklerimizi görebilirsiniz. Özellikle Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da çok güzel şeyler hazırlıyoruz. Ekip vallahi arı gibi çalışıyor. Ben de onlardan bir tanesiyim. Bu işten keyif alıyoruz. Para kazandığımız falan yok yani doğru düzgün. Dolayısıyla keyif aldığımız işte hani keyifli bir şekilde karşı tarafa yansıyor. O yüzden oradan da bizi takip edip oradan da neler olup bitmiş onlara bakabilirsiniz sevgili izleyenlerimiz. Evet, söyleyeceklerim galiba bu kadar. Yorumlar olduğu zaman yorumları da yanıt vermeye çalışacağım. Bir sonraki filmi izlediğimde belki The Boys filmini, dizisini daha doğrusu gündeme alabiliriz. The Boys dizisi de Amerikan politikasını eleştiriyor. Oradaki süper kahramanlar üzerinden Amerikan politikasını anlatıldığı bir dizi versiyonu o da. Oradaki o Superman olarak görebileceğimiz Homelander karakteri de Trump olarak karşımıza çıkıyor. Bununla alakalı zaten çok güzel bir içerik hazırladık Back on Stage dergisinin Instagram sayfasında. Oradan da bakabilirsiniz sevgili izleyenler. İsterseniz ben de güzel bir içerik veya konuşacak şeyler bulabilirsem o konu hakkında da bir şeyler anlatırım diye düşünüyorum. Sevgili izleyenlerimiz, vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sıcaklardan korunmanızı, belaya bulaşmamanızı, kanlı olaylara asla ve asla girmemenizi tavsiye ediyorum. Sezar olmaya gerek yok. Mutlu olsak yeter.